Urfa'ya hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Biz Denizli'den geldik. Ben Süleyman. Ee, burada kızımız var, öğretmenlik görevini yapıyor. Ona ziyarete gelmiştik. Urfa'yı geziyoruz. Çok güzel. Gerçekten harika bir şehir. Görülmeye layık yani. Herkese tavsiye ederim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Canan Can. Denizli'den geliyoruz. Ee, İlk defa geliyorum ben Urfa'ya. Ee, Çok beğendim. Gerçekten methettikleri kadar varmış. Özellikle de şu e, ge- ge- çıkmış olduğumuz tarihi eserler çok hoşuma gitti. Hı hı.
Yani diyorsunuz ki
Herkese tavsiye ederiz mutlaka ki yabancı turistleri de gördük ayrıca.
Dünyayı tavsiye ederim.
Ee, Bayağı hani hoşlarına gitmiş onların da. Sanırım internetten takip etmişler. Çok güzeldi, hoşumuza gitti. Evet.
evet, yani gerçekten e, Anadolu'da burada kültürel e, amaçlı veya da inanç turizm olarak çok zengin.
Evet. Evet.
Sadece e, orada internette seyrederek de bilakis gelip burada görmek isterseler ve gördükleri şeylere daha iyi olacak.
Görmek
Ettikleri emek ve masraf boşa gitmez.
boşa gitmez.
Gelsinler yani, görsünler.
Tavsiye edecektin. Bu sayede iyi bak, kanal da iyi geldi. Yani dünyaya söylüyorsun.
Siz de tanıyabilir miyiz?
<laughs> Ümmücan.
Herhalde beyefendinin eşi oluyor.
Hanımım.
Evet, eşim, e, ailecek geldik.
Nasıl burada Urfa'da e, beklediğinizin üstünde mi altında mı tarihsel anlamda buradaki inanç turizmi olarak bir kısaca yorumlayabilir misiniz?
Her şey güzel. Güzel. Yani biz zaten ben iki, üçüncü gelişim. Ben gelmiştim, kızım burada öğretmen. Yani ondan yani güzel. Süleyman yukarıda şey diyordu.
İyi oldu, güzel oldu.
<laughs> Sonra <laughs> her gidince herkese anlatalım diyordu. Bu sayede hani her dünyaya söylemiş oldu.
Şu an şey yapmamız gönlüme doğmuş olan yukarıda sarf ettiğim söz yerine gelmiş oldu yani.
Kalbine doğmuş. Geldi.
Vallahi bak.
Babam demişti ki gittiğimde herkese anlatacağım, öveceğim. İşte Şanlıurfa'yı mutlaka gelsinler, görsünler.
İsabet oldu.
Te, isabet oldu, size nasipmiş demek ki. Bu sayede herkese daha çok sesini duyurmuş oldu. Gerçekten herkesin gelip görmesi gereken bir yer bence de. Hı hı.
Bu yayını göremeyiz herhalde Denizli'de, değil mi?
Harika.
İnsanların örf adetleri burada mesela çok yaygın. Hani e, herkes geleneklerine çok bağlı. Hem giyim tarzı olsun hem yemek çeşidi olsun. Herkes hani geleneklerini sürdürüyor. Bu mesela çok hoşuma gitti benim. Artık hani biliyorsunuz bazı yozlaşma türlerinden dolayı insanlar eski geleneklerini pek e, yürütemiyorlar. Ama burada kesinlikle öyle bir şeyle karşılaşmadık. Herkes geleneğinde, göreneğinde, inancında, örfünde. Bu çok hoşumuza gitti.
Ve insanların e, bir de sıcak kanlılıkları.
Evet, sıcakkanlılar ve çok misafirperverler.
Bir de çok kalabalık.
Hani yardımcı oluyorlar.
Bizim bilmiyorum o taraflar bu kadar <laughs> kalabalık değil. O da çok dikkatimizi çekti. Sabahleyin sekizde bir başlıyorlar gezmeye.
Adım atacak yer yok sokakta. <laughs> Çok güzeldi gezme açısından.
Pamukkale'miz dünyaca meşhur. Oranın ayrı güzellikleri, kriterleri var ama e, burası da hani bilmiyorum Pamukkale'den üstün mü desem yoksa yani de, üstün demeyeyim de hepsi de çok güzel yani.
Anadolu'nun, Türkiye'mizin her tarafında çok güzel tarihsel kalıntılarımız var.
Yani örneğin sizin Adıyaman'ın kendine göre.
Adıyaman'da biliyorsunuz dünyanın sekizinci harikası olan Nemrut'umuz var.
Ha, Nemrut, evet, evet.
Bizler de Asu T V aracıyla sizleri oraya gelip görmenizi istiyoruz. Biliyorsunuz Nemrut'un tepesi iki bin yüz seksen metrekare.
Tayin olsun size gelelim.
Ben, ben de öğretmenim. İngilizce öğretmeniyim ben de. Ee, K P S S'ye gireceğim.
He, inşallah oraya çıkar.
Atamam olacak bu sene inşallah. İnşallah bakalım bu taraflara gelirsek seve seve. Ben hani bir o- özellikle de o yüzden gelip görmek istedim. Eğer tayinim çıkarsa nasıl alışabilir miyim, nasıl yerlerdir. Çok beğendim. Yani çok da güzel yapabileceğimi düşünüyorum burada görevimi.
İnşallah Adıyaman'ı yazarsınız. Seneye de siz göreve geldiğinizde biz de tekrar size Adıyaman'dan sizler de tekrar röportaj yaparız.
Merhabalar efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Abdullah Karataş, e, Halil Rahman Camii İmam Hatibi. Camide dokuz yıldır görev yapmaktayız.
Evet. Bize Urfa hakkında böyle biraz bilgi verir misiniz?
Valla bulunduğumuz yer Balıklı Göl. Herkesin yakından tanıdığı Halil Rahman Gölü olarak bilinen bu yer. İbrahim Aleyhisselam'ın ateşe atılırken düştüğü makam olarak yan taraf. Tabii bu e, Peygamberler şehri olarak bilinen bu güzel bölgeyi ziyaretçilerin e, sık gelmesi ve daha çok ziyaret etmesini talep ediyoruz. Balıklı Gölümüz, camimiz Hicri altı yüz sekiz miladi bin iki yüz on bir yılında Eyyubiler döneminden camiye dönüştürülmüş. İnsanların buralara gelip ziyaret etmelerini bekliyoruz ve daha çok, yani herkesin muhakkak bu bölgeyi görmesini arzu ediyoruz. Bu bölgede İbrahim Aleyhisselam'ın doğduğu yer, ateşe atıldığı yer, Eyüp Aleyhisselam'ın çile çektiği ve e, mezarının bulunduğu bölge olarak işte peygamberlerin buralara gelip günübirlik de olsa ziyaret etmelerinden dolayı Peygamberler şehri olarak biliniyor.
Merhaba efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
E, Abdülkadir. E, asıl memleketim e, Adana ama e, on beş yıldır Alanya'da yaşıyorum. Oğlum e, Viranşehir'de asker. Onun ziyaretine geldik. Yeğenim ma- matematik öğretmeni burada. Gelmişken Urfa'ya gezelim istedik.
Nasıl buldunuz bu bölgeyi?
Çok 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 güzel. Yani istiyorum ki Avrupa'dan gelen insanlar tek Antalya, Alanya, Kemer, Manavgat, Side, E, Ürgüp, buralara da gelmesini istiyoruz. Ben e, inanır mısın e, hayran kaldım. Hayran kaldım. Dünen e, Viranşehir'deydik. Oradaki Peygamber Efendilerimizin e, yerlerini ziyaret ettik. Bu çok harika yerler. Akşamleyin sıra gecelerine katıldık. Harika bir şey. Yani her taraf bir tarih kokuyor. İstiyoruz ki e, belediye başkanımız, valimiz, kaymakamımız, sanatçılarımız hep destek olsunlar. E, turistleri buraya gelsinler yani.
Gerçekten de inanç turizmi olarak çok zengin olan bir peygamberler şehri olan bir ilimiz.
Ve çok da hesaplı bir ülke. Yani uygun bir ülke. Harika kaldım yani. Bundan sonra devamlı geleceğim yani. Hiç biz tatillerimizde, izinlerimizde burada geçireceğiz. Ben
Tanıyabilir miyiz?
Beraber geldik ama çok güzel bir şey hakikaten.
beraber geldik.
Değilecek bir yer, gezilecek bir yer. Çok güzeldi.
Çok teşekkür ederiz.
İnsanlar da çok güzel.
Bir oda yaptırdım hurma dalından, İçini döşettim acem şalından. O da benim değil ahbap malından.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Allah'a şükür, elhamdülillah.
Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Ee, benim isim Halil Nehir. Çocukluğumdan beri bu işi yapmaktayım. Bakırcıyım, baba mesleğim. İşte mesleğimizi sürdürmeye çalışıyoruz. Biraz güçlükler de olsa böyle çalışmaya çalışıyoruz. Ee, maksat turizme, kültürümüze bir katkı olsun. Ee, böyle insanların sevgisine yönelik bir şeyler yapalım.
üretelim. İşte insanların istediği gibi bazen bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Böyle kimse gelip manzara istiyor, kimse gelip kalp istiyor, kimse Urfa Kalesi, Urfa'nın görüntülerini, Balıklı Göl'ün görüntülerini istiyor. Vatandaşa hizmet etmeye çalışıyoruz. Ama mesleğimiz yani biraz çöküntü halinde yani. Ee, diğer el sanatlarında olduğu gibi biraz çöküntü halinde ayakta durmaya çalışıyoruz.
Onu soracaktım. Yani sizler belli bir yaşa gelmişsiniz, hizmet sunmuşsunuz. Siz kendi yerinize bu el sanatlarını öğrettiğiniz veya e, bu işe karşı gençlerimizin e, bir bu sempatisi var mı yok mu? Bu
Şu anda sempati yok, şu şekilde yok. Çünkü mesleğin geleceği yok diye sempati yok. Yani adam geliyor, kendisine verdiğimiz haftalık ona yetmiyor. E, biz de fazla kazanamadığımız için ona fazla veremiyoruz. E, şimdi elimizdekilerle yetiniyoruz. Benim bir tane büyük oğlan var. Hem okula gidiyor hem bana yardım ediyor. O işi biraz öğrendi. E, Mahmut Kalfamız var. O da askerden yeni geldi. O da e, usta olma yolunda yani. E, bu şekilde hemen hemen komşularımızın hepsinin durumu da aynıdır yani. He. Yani eski ustalarımızdan da kalan birkaç tanedir yani. Urfa'da bakırcılık hemen hemen bir on dükkanın haricinde kalmadı yani. Eskiden yetmiş seksen tane vardı.
kolay gelsin amca.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Teşekkür ederim. Biz sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Mahmut, soy ismim Çirkin. Bu mesleğe çıraklık dönemimden altmış yıla yakındır devam etmekteyim. Çıraklığa geldiğimizde ustalarımızın yanında askere gitme dönemine kadar çıraklık yaptık. O dönemlerde bakırcılığın durumu bundan çok parlaktı. O dönemde bundan çok parlaktı. Askerden geldikten sonra kardeşlerimle beraber dükkan açtık. Bir ara kardeşlerimle beraber devam ettik. O zamanın durumunda herkes evinde mutfak eşyası olarak bakırı kullanırdı. Bilhassa bizim bu şark tarafında bağlar falan olduğu için büyük kazanlar, teşler yani hamur legenleri falan bunlar hep evlerde kullanılırdı. Ondan sonra gitme git bu fabrikasyon, çelik, alamyon, paslanmaz kurumlar çıkarken mutfak eşyası gerileme, geri, geriden kaldı.
Kurumlar çıkarken bakır tükendi diyorsun.
Onun için şimdi ise Mutfak eşyası olarak kimse pakırı kullanmıyor. Kimse pakırı kullanmıyor.
Yani diyorsunuz ki yavaş yavaş artık bakır tüketimi e, sona mı yaklaşıyor?
E zaten hemen hemen son duruma gelmiştir. Şimdi bu gördüğünüz mesela cezvedir. Bunlar hep bütün makine işi olduğu için, ucuz bir fiyatla olduğu için bunu herkes alıyor. Alması da yani bir hediye olarak alıyor. Ama el işinden yapılanı herkes almıyor. El işi biraz azıcık pahalıya mal olduğu için herkes almıyor. Bugün mesela bizim bu yaptığımız çiğ köfte leğenidir. E bu elle yapılıyor. Bu makineden çıkmıyor. Elle yapıldığı için tabii fiyat biraz azıcık yüksek olduğu için pek nadir yani. Mesela benim bu yaptığım yekpare ayaklı pilav sahanının kapağıdır bu. Bu kapağıdır. E ben bunu tümüyle elle yapıyorum. Elle yaptığım için emeğin karşılığını almam çok zor. Çok zor. İşte birer tane bazen müşteriler oluyor, meraklılar oluyor. Yani gelişi güzel her an satılmıyor yani. Meraklılar oluyor. İşte birer tane bazen geldiler, devam ediyoruz yani. O günden bugüne kadar az da olsa çok da olsa biz meslekten ayrılmadık. Ama ayrılan arkadaşlarımız çok oldu. Çok oldu.
Yani aslında e, yemek pişirme olayı sağlık açısından bakırda daha iyidir, değil mi?
Şimdi yemek olayı pakırda olan yemeğin lezzeti hiçbir şeyden olmaz yani. Ne çelikten olur, ne paslanmazdan olur, ne kromdan olur, hiçbirisinden olmaz. Ama lakin yalnız pakırın bir noktası var ki kalay ister. Yani hemen hemen devamlı kullanılan bir pakır kazan diyelim, yemek pişiren kazan, hiç olmazsa senede bir sefer kalay olması lazım. Ama diğer mesela tabaklar olsun, leğenler olsun, onlar yani iki senede bir de olabilir. E şimdi halk bu pakırın kalayından da biraz kaçınıyor. Pakırın kalayından da kaçınıyor.
Ustalar da artık kalmıyor. Bunu yaptıramıyorlar.
E tabi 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 yarış, yarışma şeysi de kalmadı yani. Mesela benim burada bir kardeşim var, onunla beraber devam ediyor. Başka bir çırağımız falan yok. Çırak aynı zamanda burayı da beklemez yani. Biz on beş sene ustalarımızın yanında on sene on beş sene hizmet ettik. Ondan sonra biz dükkan açtık.
Yaş kaç?
Ben yaşım hemen yetmiş var.
Maşallah.
yetmiş var.
Yani gerçekten yetmiş yaşta böyle bir e, yirmilik bir genç delikanlı gibi o örsü dövmeniz gerçekten bize keyif verdi. Bize son e, söylemek istediğiniz sözleriniz. Bir de biliyorsunuz Asu T V olarak da Merkez Adıyaman ama bölgeye yayın yapan bir kanalız.
Evet.
Onun hakkında görüşlerinizi de alalım isterseniz.
E Allah sizi o kanaldan çalışmanıza bol bol muvaffaklar dilesin. Bol bol güzel gelişmeler nasip etsin. Daha mutluluğa kavuştursun. Ben de teşekkür ederim yani böyle bir kanal mesela yayınlarını yaptıkları için. Çok çok Allah size kolaylıklar versin.
Çok teşekkürler amcam. Kolay gelsin diyorum.
Güle güle, selametle. Ben de teşekkür ederim.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Nesih Bilir, Meçekhan'dayım. Ee, kırk beş senedir bu mesleği yapıyorum. Ha işte bizimki aşağı işi falan e, yaptığımız bir meslektir. Pantor gömlek üzerine çalışıyoruz. Şimdi bizim meslekten mesleğimiz e, tamamen bitti yani. Evet işte biz daha eski müşterilerimizden ayak üstündeyiz. Devam ediyoruz. Ee, hep konfeksiyona döndü. Konfeksiyonda şimdi şu anda biz esnaf devlette bir destek alamıyoruz. O konuda biz de büyük işlere girişemiyoruz. Hala eski işte.
Evet.
Normal, normal olarak ayak üstünde <laughs> duruyoruz işte yani.
Yani günlük ev e, kazancımızı çıkartıp diyorsunuz.
Öyledir yani, öyledir. Yani. Eskisi gibi yani kalmadı işlerimizde. Gece çalışıyoruz saat bir ikiye kadar, şu anda akşam oldu mu hemen evdeyiz yani. Öyle bu eski iş kalmadı.
Merhabalar.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Sağ olun. Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim, çok sağ olun, sizler de iyisiniz.
Sağ olun. Sizi tanıyabilir miyiz?
Fuat Nacak, işletmenin sahibiyim.
Fuat Bey, e, bilindiği gibi Güneydoğu Anadolu bölgesi denince yemek kültürü çok zengin, birbirinden az e, lezzet olan, tadı olan, damak tadı olan bir yöremiz.
Damak farklı yörede, evet.
Bugün de Urfa'dayız. Urfa, Urfa mutfağı da çok zengin. E, özellikle bazı e, yemek türleri çok ön planda çıkıyor. Siz de bir işletmeci olarak bu yemekler hakkında bize gerekli, özellikle kebap türü zaten ön planda. Bunlar hakkında bir görüşlerinizi alalım sizin.
Zaten biz işletmemiz ocakbaşı, çöp şiş dediğimiz ocak, ciğer kuşbaşı, tavuk, Urfa Adana kebabıyla hizmet veriyoruz gelen müşterilerimize. Tabii e, kuşbaşımız diğer e, yerlere göre biraz farklı, terbiyeli kuşbaşı. Yani malzemenin en güzelini, en iyisini kullanmaya çalışıyoruz. Gelen insanlarımıza fevkalade memnun. Baş, ocak başlayınca zaten başta ciğer geliyor. Ciğerin ayrı bir yeri var. Zaten Urfa'ya gelen bir yabancının mutlaka Urfa'da bir ciğer yemeden gitmez, evet. Gelen insanlarımıza fevkalade memnun. Dediğim gibi hiç,
Ciğer ve kuşbaşı dediniz. Ee, özellikle iki tane ürünümüzü ön plan çıkarttınız. Bu kuşbaşıyı hazırlarken özel bir terbiyeleme dediniz. Bunun için özel böyle bir e, tarifi var mıdır? Bunun hakkında bir bilgi verebilir misiniz? Yoksa bu meslek sırrı mı?
her işletmenin kendine göre bir terbiye şekli vardır. Bu da işletmenin bir sırrıdır. O da bizde tabii onu maalesef söyleyemiyorum.
Onu veremiyoruz diyorsunuz. E, ciğerinde özellikle herhangi.
Aslında tabii onda en güzel, en kaliteli kuzu ciğeri zaten. Özellikle yani lezzetli olanı odur. Onu kullanıyoruz. Fevkalade güzel. Yani diğer tarz ciğerler de var. Onu işletmemize
Peki bu kuşbaşı da kullanılan e, özellikle dana veya koyun veya kuzu gibi et çeşitlerini ayrım yapıyor musunuz, yoksa bütün hayvan ürünlerinin etlerini mi alıyorsunuz?
Şimdi bizim kullandığımız et danada büftek ve bonfile artı tosun eti. O eti daha harika, daha kalite, en kalite zaten tosun eti. Büftek ve bonfile yaklaşık iki yüz elli üç yüz kiloluk bir hayvanda kullandığımız et on on iki kilo maksimum. on on iki kilo bir eti kullanıyoruz. Müşterimize o şekliyle hizmet ediyoruz. Zaten onun dışındaki hayvan diğer bölge etleri biraz sert olur. Bizim kullandığımız şekilde uymaz. Büftek ve bonfile dışında işletmemizde et yok.
Diyorsunuz ki dana ve tosunun büfteğinden, bonfilesinden e, biz alıp terbiyeleyip kendi işletmemizin sırrı olarak halkımıza, müşterimize sunuyoruz diyorsunuz. Evet, müşteri de bundan memnuniyetle ayrıldığını söylüyorsunuz.
E, bu işin ticaretini yapıyoruz ama esas olan gelen insanın memnun kalması. Bizim tek amacımız burada müşteride olabilir ki arada bir sıkıntı falan olur ama öncelikle müşterinin birebir memnun kalması. Buna çok önem ve titiz gösteriyoruz. Yani önemli olan gelen insanın buradan memnun kalıp ayrılması. Yani biz buna fevkalade özen gösteriyoruz ve mücadelemiz bu noktada. Evet.
Çok teşekkür ederim. Son söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Ulusal kanallar genelde işte bu özellikle doğu tarafında olanlar doğu kültürünü batıya tanıttığı için gerçekten de çok büyük bir hizmet veriyorlar. Diğer kanal genelde tabii dünyaya hitap ediyor, Türkiye'de özellikle, ama doğudaki kanalların hitabı doğu kültürünü tüm Türkiye ve dünyaya tanıtmak, gerçekten de o insanları takdir ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum.
Evet değerli izleyenlerimiz, bugün Urfa gezimizde bize rehberlik eden Mahmut kardeşimize biliriz. Mahmut kardeşimizin bir de kendi ağzıyla, diliyle, e, yorumuyla Urfa'yı tanıyalım.
Öncelikle Şanlıurfa'ya geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Şanlıurfa'ya gelmekle büyük bir şeref verdiniz. Ee, Şanlıurfa bilindiği üzere e, Arap kültürü, Kürt kültürü ve Türk kültürünü barındıran bir şehir. Ee, Şanlıurfa gerçekten bir kültür mozaiki. Siz de gezdiniz, gördünüz. Yani Urfa'mız gerçekten bir kültür mozaiki. Ee, tekrar Şanlıurfa'ya geldiğiniz için size teşekkür ederim. Asu T V ailesine ve tüm yayında emeği geçen arkadaşlara teşekkür ederim.
Ahmet Bey, herhalde gördüğümüz itibariyle zannedersem bu Kapaklı Paşa'da çaycılık yapıyorsunuz.
Evet.
Biraz mesleğinizle ilgili, Urfa ile ilgili bize bilgi verir misiniz?
Vallahi mesleğim ben burada seksen üçten beri buradayım. Kapaklı Pastacı'ndayım. seksen üçten beri burada çaycılık yapıyorum. E, mesleğimden memnunum.
Nasıl kazançlar, nasıl, iyi mi?
Allah'a şükür, Allah bin bereket versin. Yevmiyemiz çıkıyor işte, geçiniyoruz. Allah'a şükür.
Ee, daha önce tabii önceki durumlara göre çok değişiyor. Önce daha çoktu, şimdi kazanç bayağı kısıtlanmış yani. Bayağı bir kriz var yani, bizi de etkiliyor.
Ama yine de memnun diyorsun.
Ya Allah'a şükür, ne diyelim, buna da şükür. Bunu bulamayan da var yani, buna da şükür.
Nasıl biraz e, bize bir Urfalı'nın ağzından Urfalı nasıl yorumlarsınız?
Ya Urfa e, daima peygamberler şehriyle anılan bir adı var, ismi var. Sürekli yabancılar gidip geliyor buraya. Bayağı çok geliyor. Özellikle Balıgöl, Dergah Çarşısı'nın orada çok gezen esnaf yabancılar geliyor. Adıyaman, bugün Boz, e, şey, Diyarbakır olsun, Mardin olsun, Antep olsun. Yani Türkiye'nin her yerinden gelen insanlar var buraya. Turistik amacıyla çok güzel bir şehir. Herkese de tavsiye ediyorum. Herkes gelsin görsün yani, görmeyenler için.
Çok teşekkür ederim. E, biliyorsunuz Adıyaman'dan geldik merkez ama biz bölgesel ve uydudan yayın yapan tüm dünyaya yayın yapıyoruz.
Evet. Evet.
Televizyonumuz için söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Valla televizyonunuzu sürekli izliyoruz uydudan. Memnunuz. Çok güzel. Adıyaman da bizim komşu bir ilimiz. O da kardeşimizdir. Memnunuz yani. Özellikle Adıyaman Spor'a da buradan saygılar, selamlar söylüyorum. Sürekli Adıyaman Spor'la bir de bizim rekabetimiz var. Aynı renktaşımızdır o da. Sarı yeşil renkleri var. Onlara da başarılar diliyorum.
Nereden geldiniz?
Manisa.
Manisa. Niçin geldiniz?
Amca ziyareti.
Ha, amca Ziyad. Daha önce gelmiş miydiniz Urfa'ya?
Hayır, ilk defa geliyorum.
Nasıl buldunuz Urfa'yı?
İlk görünüş itibariyle güzel.